Merhaba arkadaşlar. Ee, Maraşlı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Maraşlı dizisinin yeni bölümünde Mahur gerçekten çok zor günler yaşayacaktır arkadaşlar. Ve Mahur bu zor günleri yaşadığı için e, Maraşlı ile yakınlaşmasına ve e, ikisi de birbirine bağlı kalmasına sebep olacaktır. Zaten dizinin ilerleyen bölümünde ise Maraşlı ile Mahur'un birbirine aşık olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Dizi ama e, gerçekten bu çok zor olacak. E, çünkü e, Savaş Maraşlı'ya karşı bir sürü plan yapacak ve e, Savaş Maraşlı'yı tuzağa çekmek için elinden geleni yapacaktır. E, gerçekten Maraşlı bu konuda çok dikkatli olmalı. E, ama Savaş e, ne yapsa da Maraşlı'yı e, tuzağa çekemeyecek. Çünkü çünkü Maraşlı onun oyununa gelmeyecektir arkadaşlar. Maraşlı elinden gelen her şeyi yapacaktır. E, dizinin en çok merak edilen konusu ise Ömer'in ölümü arkadaşlar. E, Mahur en son Ömer'in kim olduğunu öğrenmişti ve e, gerçekten bu Ömer'in ölümü her şeyi çok değiştirecektir. Mahur her şeyin arkasında Ömer'in olduğunu anlayacak ve büyük ihtimalle Mahur babasının bunu yapmış e, yapmış olabilir yani arkadaşlar, bunu düşünecektir Mahur ve her şeyin altında Mahur'un babası olabilir. Mahur artık ailesinden uzak bir yerde kalacaktır ve Mahur her şeyi bir an önce bilmesi için elinden geleni yapacaktır arkadaşlar. Diğer yandan Mahur babasının yaptıkları yüzünden Mahur babasına artık güvenmeyecektir ve babasına olan güvenini kaybedecektir arkadaşlar. Ve Mahur babasından uzak bir yerde yaşamaya devam edecektir Maraşlı'yla beraber. Ee, peki sizce Mahur e, ile Maraşlı aşkı nasıl olacak arkadaşlar? Aşağıda yorum olarak bize yazabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.